Efendim burada bize dostlarım ve sevgili arkadaşlar, Abbas hocamızı kaybedişinin birinci yıl dönümünde onu anmak için buradayız. Biz Abbas Hoca'yı buradaki otuz yıllık mücadelesinde tanıdık, tanıyoruz. Elbette onun daha önce de Türkiye'de yirmi yıla yakın bir mücadele tarihi vardı. Ve bu mücadelenin yaklaşık altı yılını işkenceleriyle ünlü Diyarbakır cezaevinde geçirmiştir. Burada onun özgür bir dünya, savaşsız, sömürüsüz bir dünya için verdiği mücadeleyle biz onu tanıyoruz. Bize mücadelesiyle her zaman örnek oldu, örnek ol-, olmaya devam ediyor.
Arkadaşlar, sevgili Fidan abla, Evim, Pelin, Türkiye'den arkadaşlarımız, böyle hani hepinizin birinci yıl dönümünde Abbas Hoca'nın yanında acı bir şekilde buluşmak yüreklerimiz sızlıyor. Abbas Hoca'nın adı aklımıza düşünce, dilimize düşünce gerçekten dilimiz susuyor, yüreğimize hançer saplanıyor sanki. Bir yıl olmasına rağmen gerçekten acı henüz çok taze. Arkasında bıraktığı boşluk hiç de az bir şey değil. Hem Dortmundlu arkadaşlarımız, Dortmundlu yoldaşlarımız, Dortmund Derneğimiz hem bizler için. Abbas Hoca öyle bir gitti ki yerini doldurmamız, boşluğunu kapatmamız mümkün değil. Acısıydı ama aynı zamanda gerçekten dün gibi taze yüreklerimizde. Ben de onu hissediyorum. Biraz önce Zeki'nin söylediği gibi Abbas Hoca gibi insanların bulunması, yaşaması, mücadelesi gerçekten nadir örneklerimizde. Mücadeleye katıldığı andan itibaren kesintisiz bütün engellere, bütün zorluklara rağmen başını eğmeden dimdik hayatının sonuna kadar mücadele edebilmek işte en büyük mirasımız. Ve gerçekten de bugün mücadele yaşıyorsa kesintisiz bir şekilde Türkiye tarihi açısından da Abbas Hoca gibi yoldaşlarla, Abbas Hoca gibi devrimci insanlarla, onların emekleriyle bugüne geldik ve mücadeleyi sürdürüyoruz.